Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte otel yaptım. Otelimi size tanıtmak istiyorum. Evet. Otelimizin adı Pro Oyuncu Oteli. Bir tane gazete parçası bularak yapabildim. İmkanım oydu. Şimdi size oteli nasıl yaptığımı bir tanıtayım önce. beş yıldızlı bir <laughs> otel yaptım bu arada. E, şurasında duman tutuyor. Ön, oteli nasıl yaptığımı bir önce size e, anlatayım. dört tane kalas bul, bul, buldum önce. Da bir, iki, üç, bu da dört. Bir tane boru parçası gördüm, görüyor, buldum. Onu üstü görüyorsunuz. Böyle iki tane de böyle e, bir şeyler bulmaya çalıştım. Yere yaptım. Şöyle iki tane parça. Görüyorsunuz, bu birinci, bu da ikinci parça. Bunları böyle birbirine yapıştır, yapıştırıcıyla olmadı. Biz de tak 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 çiviyle vurduk. Ve çiviyle böyle tak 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 yaptık. Şurada da otel yazıyor. Tabi L pek olmamış olabilir. Otel. Yaptık işte böyle bir şeyler. Daha müşterilerimiz <laughs> gelmedi. Otel daha yeni açıldığı için müşteriler daha gelmedi. Bakın. Güzel ama ben ya ben beğendim yani. Siz beğendiniz mi bilemem ama beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Bunu size bırakıyorum. Valla bence bana kalırsa hoş bir otel oldu. beş yıldızlı. Şöyle ona beş yazdım. beş yıldızlı olduğu anlaşılsın diye. Yıldızlarım pek güzel olmayabilir. Yıldız yapmayı öğrendim öğrenmesine ama çizme, çizme biraz zor oldu ya. Ya çizmesi biraz zor yaptım. Yani ha, yaptık. Evet. Kaç gündür uğraşıyorum? beş gündür falan bu oteli yapmak için çaba sarf ettik. Ee, yani öyle. Ama yaparken bir büyüğünüzden yardımcı alın. Yani yardım yardım etsin size yap, yapmak istiyorsanız. Evet yani e, ben de bir büyüğümden yardım yardım istedim yani. Onunla birlikte yaptık. Çünkü uzun şu kalaslardan aldık. Şu kalasları da buldum. Bunları kestik. Tabii ben kesmedim. Benim kuzenim kesti. O parçaları böyle kesti. Biz de e, yani bunu daha çok böyle dışarıda yapılabilir. Evin içinde pek, hani dışarıdan bulursunuz, evin içinde yaparsınız. Bence güzel. Siz ne dersiniz bilemem ama bana kalırsa güzel oldu. Evet, videoyu pek fazla uzatmak istemiyorum. En yakın zamanda bu videoda Malatya'ya gittiğim zaman evet size e, bu videoyu YouTube'a göndereceğim. Şu an hala köydeyim. Yani bir işleri halledip ondan sonra zaten hemen gideceğiz Malatya'ya. <laughs> Evet.
Yani beğendiyseniz böyle böyle, beğenmediyseniz ise şöyle yapabilirsiniz. Evet. Kararı size bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bana gelmeyi unutmayın ha. Ben size güzel ağırlı.